Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle besleyici bir sarımsaklı pilav tarifi paylaşıyorum. Şimdi pirinçlerimi yıkadım. İlk olarak tencereme sıvı yağımı aldım. İçerisine yıkadığım bir su bardağı pirincimi ilave ediyorum. Ve pirinçlerimi yaklaşık 5 dakika boyunca kavuruyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve tekrardan kavurmaya başlıyorum. Pirinçlerimi 5 dakika boyunca kavurdum. Şimdi içerisine 2 baş sarımsağı soydum, yıkadım. İçerisine ilave ediyorum ve bu şekilde de 2 dakika kadar kavuruyorum. Şimdi kavurma işlemimiz bitti artık. İçerisine 2 su bardağı su ilave ediyorum. 1'e 2 olarak yapacağım ben. 2 su bardağı suyumu ilave ettikten sonra içerisine 1 çay kaşığı kadar daha tuz ilave ediyorum.
Çık çık. Bırak o pis pis.
Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bu şekilde pişiriyorum. Şöyle göstereyim. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Şimdi benim pilavım pişti, suyunu çekti. Tekrardan kapağını kapatıyorum ve bir 10 dakika dinlendiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi pilavımı dinlendirdim. Artık servis tabağıma alacağım. Çok farklı ve çok lezzetli bir pilav. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.